Çok kötü güneş vuruyor yine. <laughs> Neyse. Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Yine Aralık ayındaki videolara devam ediyoruz ama bu Aralık ayının son videosu olacak. Sonrasında artık e, normal eski düzenimize, şöyle yapayım, iki saattir niye uğraşıyorsam, eski düzenimize geri döneceğiz. Ama şöyle bir şey yapacağız. E, ben Aralık ayında size çok alıştım. E, haftada en az iki üç video yayınlamayı düşünüyorum. Hani elimden geldiğince imkanlarımı zorlayarak dört videoya da çıkartabilirim. Söz vermiyorum ama o şekilde yapmaya çalışacağım. Çünkü ben de size çok alıştım. Siz de bana çok güzel şeyler yazıyorsunuz. Sevim sana çok alıştık. Araloglar bitince ne yapacağız diye. Ben de böyle bir şey düşündüm. Umarım güzel olur bizim için. Çünkü ocalog yap diyenler var bana. Ocalog. Ama ben Ocak ayında e, Almanya'da olacağım. Büyük ihtimalle ve orada bir süre Emre'nin arkadaşına misafir olacağız. Sonrasında kendi evimizi tutacağız falan. E, biraz zorlayıcı olur benim için ama her aşamayı size çekeceğimden hiç şüpheniz olmasın. Hem de yeni bir kamera alıp onunla daha güzel çekimler yapmayı düşünüyorum. Enişteniz de geliyor. <laughs> Ruju çıkardım bu arada. Çok kırmızı oldu bence kombinime göre. O an ilk hoşuma gitti ama sonradan vazgeçtim. İçime de şöyle kazak giydim gömleğin içine. Bir de şu kabanı giydim. Selam canım.
Selam herkese.
O zaman bugünkü plandan çok ufak bahsediyorum. Size ufak bir e, veda videosu olacak ama son Aralog videomuz bu arada.
Hmm.
O yüzden vedalaşıyorum Aralog <clears throat> için. Ama hiçbir yere gitmiyoruz.
İyisiyle kötüsüyle. Tabii daha video devam ediyor. Devam edecek. Ama Aralog serisi bitiyor değil mi?
Videolar. Evet.
E, videolar zaten edecek de bu video da şimdi burada kapanmıyor sonuç olarak.
Hayır hayır, daha yeni başlattık ayol. İlk durağımız İlk durağımız neresi? Kargo. Dolap e, uygulamasından satılan ürünleri vermeye gidiyoruz. Hızlı bir şekilde satılıyor bu arada. Çok büyük ilgi gösterdiniz. Hepinize teşekkür ederim. Ben de bugün şimdi gidip e, onaylanan ücretlerle hemen marketten, büyük ihtimalle Migros'a mı gireriz? Kedilere, köpeklere mama alacağım. Hemen sokakta dağıtacağım onları. Zaten söylemiştim, oradan gelen geliri hiçbir şekilde kendime harcamıyorum. Direkt sokak hayvanlarına harcıyorum. O yüzden hep birlikte bir hayır işlemiş oluyoruz. Ne kadar güzel. Evet gençler, kargoları verdik. Şimdi ilk durağımız e, bu Bulgaristan işleriyle ilgilenen firma. Oradan çıkacağız. Sonra da fotoğrafçıya gideceğiz. <laughs> Biz hala albüm için fotoğraflarımızı seçmedik.
Onları seçtik yani, evde artık seçtik sonunda. Onları teslim edeceğiz. Onlar da albüme basılacak falan filan. Sonra da Optimum'a gitmeyi düşünüyoruz. Belki bir Türkiye'den son alışveriş olabilir.
Evet. Bir de ehliyete pazartesi gideriz herhalde.
Ha, yeni ehliyete başvuracaktık. Evet, pazartesi gidelim ona.
Hı hı.
Bugün olmayacak artık o. Bugün Optimum'dan şey falan alasım var aşkım, böyle gezip.
Ne alırsın?
İşte eve demiştim ya götürmek için Almanya.
Hı.
Sepet mepet, dekorasyon ürünleri. Şu an dövize bağlı olarak burada biraz daha uygun fiyatlı denk geliyor. Kahvaltı seti aldım. Bugün gidince gösteririm hatta size. Keramika'nın A yüz birdeydi sanırım. Aynen A yüz birden. Çok da güzel. Bayıldım yani. Deseni falan çok güzel. İlk defa böyle desenli bir şey aldım diyebilirim. Ve fiyat olarak Almanya'da, elimden göremiyor musun?
Hı hı.
Özür. Şöyle çekeyim. Almanya'da on euroya denk geliyor. Ve on euroya Almanya'dan öyle bir kahvaltı seti almamız mümkün, mümkün, mümkün değil. Pardon. Almamız da mümkün olmadığı için yani ben zannetmiyorum on euro olduğunu. Emre de zannetmiyor ve araştırdık baktık da zaten e, Almanya'nın satış sayfalarından falan. O yüzden mesela onu buradan aldım. Şimdi böyle aklıma yatan bazı şeyler var. Onları da buradan alacağım. O yüzden böyle gezeriz. E, Elsiva Home, Madame Coco, English Home. Madame Coco yoktu sanırsam Optimum'da. Karaca mı?
Var var.
Karaca var falan. Onlara bakacağız. Var mıydı?
Adam Koku da var diye hatırlıyorum. En alt katta o da.
Neyse artık gidince bakacağız. Şu işlerimizi halledelim. Evet, yaklaşık olarak sanırım iki saattir aslında arabada değiliz. Şimdi bindik. İşlerimizin hepsini hallettik. Hatta e, ehliyeti yaparız pazartesi diyorduk. Onu da hemen sorduk. Öncesinde işte sağlık raporu falan almamız gerekiyormuş. Biyometrik fotoğraf ve ödemesini yapmamız gerekiyormuş. Onları da öğrenmiş olduk. Öyle. Şimdi tekrar bindik arabaya. Gidiyoruz Optimum'a. Kinayeli oldu. Kinayeli değil pardon. Neyli oluyordu? Kafiyeli. Gittiğimiz yerleri falan göstermek istemedim. Çünkü firmada kalabalıktı. İçeride insan vardı. E zaten devlet dairelerinde çekim yapmak yasak. E, fotoğrafçıya dediğim gibi uğradık. Orada da bir sürü insan vardı. Albümlere zam gelecekmiş. O yüzden herkes koştur koştur <laughs> fotoğraf seçimini yapmaya başladı. Evet, giriş yapıldı. İlk olarak beni bir gör. Ha.
İlk olarak yemek.
Evet, açız. Önce yemek yiyeceğiz. Normalde biz önce gezip sonra yemek yiyorduk. Ama ağırlık çöküyor yemekten sonra da ne yapacağız bakalım. Neyse şimdi önce bir yemek yiyeceğiz. Yemeğimizi yiyelim, sonra da gezeceğiz.
Ay, burası hala ışıl ışıl. Tabii yılbaşına da altı gün var zaten, ışıl ışıl olsun bir zahmet. Daha yeni süslemeye başlayanlar var.
İçeride de çekilebiliriz. Post falan, fotoğraf.
He. Olabilir. Fotoğraf çekecektim ben normalde ama dışarıda dışarıda günü kaçırdık. Hava kararacak birazdan. D N R'a girdim arkadaşlar. Şöyle bir kitap buldum. Bunu kendime alıyorum. Şimdi ablama da hediye bir kitap alacağım. Emre'yi aradım. Şunun arkası hemen psikoloji bölümü. Ama e, Emre kendi baksın diye düşünüyorum. Çünkü bazen ben Emre'ye kitap alıyorum ama onunla alakalı olmadığını söylüyor. Çünkü her psikoterapistin e, bir tutumu var, bir yaklaşımı var. Ben bazen Emre'ye zıt bir yaklaşımda kitap alıyorum. Emre de o yüzden okumuyor. O yüzden o kendisi baksın. Bilişsel. Emre bilişsel davranışçı. Ee, bazen ben farklı kitaplar alabiliyorum. O yüzden ona Emre'ye bırakacağım. Şimdi buradan ablama aslında şey istiyorum. Yılbaşı hediyesi alacağım bu arada ablama hediye kitap. Ben biraz bakayım, kendime uygun olanı buldum. Biraz daha kendimi geliştirmek için bu kitabı okumak istedim. Kenar alışverişini yaptık. Emre çok farklı bir alanda kitap almak istedi arkadaşlar. O yüzden ben hiç hiç bakmadım o alana. Ona artık ayrı bir günde bakacağız. İyi bir araştırma yapması lazım çünkü.
Evet. Şu an söylemiyoruz.
Söylemiyoruz. Emre biraz onu geliştirsin, ondan sonra söyleriz artık.
Ufak tefek başladım çalışmalara. Dün akşam falan da Sevo üzerinde biraz uyguladım.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten sürekli benim üzerimde öğrendiği yeni psikolojik yöntemleri deniyor. <laughs> Ama ben etkileniyor muyum? Bakın bakayım. Hayır, asla. Bende o göz var mı? Asla. Ben...
Aslında normalde o kadar böyle suratsız şey böyle hani ters bir insan arkadaşlar. Sırf benim sayemde. Arada böyle birkaç bir şeyler uyguluyorum. O yüzden böyle sürekli gülüyor, enerjik.
Ya hadi be.
Bakmayın, normalde böyle değil.
Sus be. Oğlum ben öyle bir insanım ki. Hani şu şeyler vardır ya, bak harbiden ben oyum.
Heh.
Psikoloğa gidip psikoloğu, onun psikolojisini bozanlardan var ya.
Evet.
O benim. Ben psikoloğa gitsem yemin ederim bir daha gelme der. <laughs> Ben onun psikolojisini bozarım. <laughs> Tabii ki de Bay Döner. Ya da H D İskender var.
Orada denemiş miydik?
Evet. Bay Döner yiyelim aşkım ya. Günaydın'da da yemiştik geçen. Şeydeki Günaydın değil miydi? İstinye'deki.
Öyle mi?
Sanırım. Gel ya, Bay Döner'den yiyelim. Burayı daha çok seviyorum ben.
Ya H D İskender. Orası da iyi gibi de H D'de biz hiç yemedik.
İyi gel hadi deneyelim. Ben yedik diye hatırlıyorum ama.
İstiyorsan orada bilmediğimiz yerden Yani sonra yok beğendim beğenmedim olmasın.
E beğenmezsem artık eve gidince yapacaksın bana yemek.
Ha, bunu
Karnımızı doyuracağız. Evet, H D'ye oturduk gençler. Burası ne kadar ışık, sarı ışık. Çok sarı her yer. Bu arada e, kendim o kitabı aldım. Kendimi geliştirmek için. Ve ablama da hediye aldım. Ama o söylediğim şeyi almadım. İstediği bir şey aldım.
Hı.
Öyle söyleyeyim. <laughs> merak, merak ettireceğim size ama artık yılbaşı günü, yılbaşı vlogunda göreceksiniz arkadaşlar. Herkes hediyelerini açarken tabii ki çekeceğiz. O gün görürsünüz. Bir de en sevdiğim şey İskenderci'de önden içilen çorbadır aşkım. Fix. Ve mercimek tabii ki. Değil mi?
Tabii buna rağmen bir buçuk söyledik ama bakalım.
<laughs> Yenir yenir, sen rahat ol. Ben yiyecek gibiyim. <laughs> Benden beklenir pide şu pide.
Sen bir de ekmek yemiyorsun.
Evet ama şimdi birazcık yiyesim geldi sen de görünce.
Güzel. Hafif sıcak çıtır çıtır.
Güzel mi? Sıcak mı? Tamam. Vallahi gayet güzel. Çorbayı beğendik. Gerçekten biraz abartmış olabilir miyiz? Onu düşünüyorum.
Bence evet.
Ben niye hep seninle yarış içerisindeyim? Bir de onu düşünüyorum.
Yani ben bir buçuk yiyorsam sen niye bir buçuk yiyorsun aslanım?
<laughs> Benim şu an yarım falan yemem lazım. Of, en sevdiğim. Oo.
Teşekkürler.
Teşekkürler. İşte en sevdiğim bölüm buydu. Size de yakalamış olduk bunu. <laughs> Bakın asıl süsler burada arkadaşlar. Optimum'un altı. Böyle süslemişler. Orada fotoğraf çekilmek isterim. Baksana ışıl ışıl bebeğim. Bebeğim.
Işıl ışıl her yer.
Evet, gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bayağı bir dükkana girdik çıktık. Şimdi Elsiva Home'a gireceğiz. Burada çünkü beğendiğim şeyler vardı. Bakacağım hala duruyorsa. Bakmaya başladım. Ama burası da çok küçük ya. Bana Elsiva Home'un veya böyle H and M Home'un falan mağazası lazım. O da burada yok. Bak şu paspaslar falan çok güzel.
Evet.
Ne kadarmış? Bundan alacağım.
Hı.
Ama bu bayıldı. Şu daha kabarık mı duruyor sanki? Gözüme mi öyle geldi?
Onlar ayarlanıyor herhalde.
Bunda barkodu yok, açılmış. Bunun için bizim Ikea'ya gitmemiz lazım sanırım ama asıl orada gideceğiz.
Tabii ki.
Ikea'da eşdeğer zaten fiyatlar hemen hemen.
Evet.
Burada da zaten benim alacağım şeyler Ikea'da uygun. Ama orada da uygun. O zaman niye taşıyorum yani?
Ya bu tür süs eşyaları falan oradan alınır.
Yo, ben bunu şimdi yılbaşı için alıyorum.
Heh, evet. Ki burada da zaten pek öyle çeşit yok.
Evet aşkım.
Şundan alacağız. Bir adet.
Mumluk. O ölçülerde mum var mı?
Evet, mumluk değil de bunun adına ne deniyordu ya?
Model adı direkt M M L K mumluk ya. Öyle yazmışlar.
Şam'dan. Heh.
<clears throat>
Çok tatlı değil mi? Asil ve güzel. Ne güzelmiş.
Hmm, günler var.
Evet.
Kaç bardak var orada? altı tane. Niye öyle? Ha.
İki tane var gün olarak. İki kişilik yani.
Friday, Monday.
Bugünün ilk kahvesi diyor. Yine inanılmaz bir kalabalık var arkadaşlar. Şu Elsiva'ya girip alıp kasada hep vazgeçiyoruz. Değil mi? Hep bu Elsiva'da oluyor bu.
Aynen.
Ikea'dan alacağım. Ama o mesela altın sarısı yılbaşı ağacı vardı ya minik.
Ha.
O yoktur Ikea'da. Şam'dan vardır her renk bence.
Ikea'da oda vardır ya.
Bilmiyorum.
Olmuyor şu. Bak şeyde çanta.
Evet.
Aynen.
Çok kalabalık değil mi şu an? Bu kadar insan sadece Elsiva'daydı zaten. <laughs>
Ki şu an geç oldu.
E, dağılıyorlar.
Hani şu. Ay evet. Dağılmış hal. Normalde şurada zaten geçmek için bir, bir iki dakika bekliyorsun.
Aynen. Biz bugün hafta içi kalabalık olmaz diye buraya geldik ama yapacak bir şey yok artık. Hafta sonu Ikea'ya gideceğiz. Orada da sıra olacak gari şeyde. Neyse, her şeye zam geldiği gibi ev eşyalarına da zam gelmiş. <laughs> Şu anda yine Almanya ucuz. Hani eşdeğer yani şu anda. Ne orası çok e, pahalı ne burası ucuz muhabbeti. O yüzden almıyorum. Hani o oradan bu buradan diye düşünmezsin diyor. O da haklı. Neyse, Ekru'ya girdik. Şimdi biraz Ekru'yu gezeceğiz. Burada da ev ürünü oluyor. Ne bileyim kıyafet de oluyor böyle bu tarz. Ay bu ne tam benlik. Sedefli hologram. Bu Ekru'yu sevmemin sebeplerinden biri de böyle her çeşit aradığınız her şeyin olması arkadaşlar. Mesela şurada çantalar var. Burada ayıcıklar vesaire var. Hani bir hediye mediye almak isteseniz bakın her şey var. Şu pantolonlar falan mesela güzelmiş, direkt kemerli. Şu kazağı da her geldiğimde görüyorum herhalde. Şimdi Starbucks'a oturduk. Birazcık soğuk dışarısı. Ama içerisi de çok sıcak oluyor. <laughs> Ortası yok mu bunun? Buradan taşımak biraz sıkıntı zaten dedik biraz önce. Gereksiz olacaktı. Ama hep de alasım geliyor. Neyse onları artık yine sizinle birlikte <laughs> Almanya'dan alacağız arkadaşlar. Burada iki arada bir derede bir de videomu yayınladım biraz önce. Ya çok güzel yorumlar geliyor yine bakın. Bakın. Şimdi bunlara cevap vereceğim yani size. Evet, an itibariyle Rossmann'dayız arkadaşlar. Şu tokalardan alıyorum çünkü ihtiyacım var. Oje kurutucu alıyorum ve Note'da iki tane Şey aldım, Not marka. Oje aldım. Temiz renkler böyle. Severim bu renkleri. Nude renkler. Onlar da indirimdeydi. on iki liradan yedi doksana mı ne düşmüş sanırım. Onları alacağım. Şimdi geziyorum böyle. Deterjan bölümündeyim. Tek tek inceliyorum. Sanki inceleyecek hiçbir fırsatım olmayacakmış gibi Rossmann'ı. <laughs> Bıkkınlık gelecek diyor Emre de burada. Hep oraya gideceksin zaten diyor. Şu kadarcık. Şimdi geçiyoruz. Eve gidince göstereceğim arkadaşlar. Selam, eve geldik. Emre e, yine arkadaşlarına gitti. Bir küçük bir kutlama gibi bir şey yapacaklar herhalde. Tam olarak anlamadım. Ben de aldıklarımı göstereceğim. Zaten çok bir şey de almadım açıkçası. Şurada iki tane poşet var. Ve A V M içerisinde de çok fazla kamerayla çekemedim. Birincisi çok aşırı kalabalıktı. İkincisi de e, şarj uyarısı verdiği için kısa kısa çekmeye çalıştım size. Öncelikle kendi aldığımı göstereceğim. Şöyle bir güneş gözlüğü model olarak beğendim ve yüzüme de gittiğini düşünüyorum. Tabii şu an saçım toplu olduğu için belki tuhaf durabilir ama ben çok beğendim. Kahve oldu. Emre'ye de şöyle bir model aldık. Bu modeli zaten biliyorsunuzdur. Emre'nin hep kullandığı bir model. Ve işte aynı bu gözlükten e, şu an üçüncüyü alıyoruz. Aa, bana da yakıştı. Arada takarım o zaman. Bornova Optik'ten aldık bu arada. Bunlar hep niye turuncu ya? Sonra ablamın hediyesini göstermeyeceğim. Dur onun etiketini de sökelim güzelce. <laughs> Kendime böyle bir kitap aldım. Çünkü dediğim gibi ara ara konuştum zaten ama biraz daha artık markalarla iletişime geçme, influencer marketing ve diğer influencerların e, sözleri falan var. Mesela şu an Danla Bilic'i buldum burada. Böyle bir kendimi geliştirmek adına böyle bir kitap almak istedim. Karşıma çıkınca da çok şaşırdım. Böyle bir kitap olduğunu bilmiyordum açıkçası. Fiyatı neydi? yirmi beş liraymış. Gayet de uygundu fiyatı. Sonra şu tokalardan aldım. on iki doksan. Şunu çok merak ediyorum. Hayatımda hiç hızlı oje kurutucu kullanmadım arkadaşlar. Hep o sabırla bekleyen ya da bozulduğunda sabırsızca bütün hepsini silen bir tipimdir genellikle. Artık dedim ki şu teknolojiyle tanış be Sevim. Bakalım ne kadar işe yarıyor. Ben de dediğim gibi hiç bilmiyorum. Şöyle ufacık bir şey çıktı içinden. Bakın. Kocaman kutu. Neyse şunu çıkarttım. Bunu daha önce de anlatmıştım. Bakın şu arkası böyle e, metal ya. Bunlar diğer mağazalara girişlerde ötüyor. Haberiniz olsun. Sonra Urban'ın böyle bir e, saç serumunu aldım. Yoğun hasar, hasarım onarımı, ipeksi parlaklık, pürüzsüzleştirici etki, aşırı yıpranmış ve cansız saçlar için diyor. Ben özellikle böyle en kötü saçlar için olanı alıyorum ki daha güzel etki etsin benim saçıma. Oo, kokusu da inanılmaz güzel çıktı. Şöyle bir süreceğim genel olarak. Normalde uçlara <laughs> sürülen bir şey siz. Saçıma zaten bakım yağı süreceğim. Birazdan duşa gireceğim.
Bunu da bayağı beğendim şu an. Uçları da yumuşacık yapacağını düşünüyorum. Duştan çıkınca da yaparız birlikte. Bir dakika kahvemi koyup geleyim hemen. Bağırıyor oradan. Hadi diyor gel diyor. Bak gene öttü. Hera kahvemi koyup gelsene. Latte bardağında da Türk kahvesi içmeyen ne bileyim yani. Hmm, Revolution'ın kapatıcısını aldım. Bunu da denemek için aldım. Hiç kullanmadım. I C M R. İnşallah rengini tuttururum. Çünkü tester'ı yoktu. Ne almışım? C iki numarasını almışım. Valla gerçekten de böyle şey yaptım hani standtan aldım. Şöyle biraz ışıkta baktım. Rengi nasıl duruyor diye. Bir ruj aldım. L'Oreal'in ruju. L'Oreal'in rujlarını çok beğeniyorum arkadaşlar. Çünkü yapısı, kıvamı falan çok güzel. Böyle kremsi yapıda oluyor genellikle. Beklediğimden açık geldi rengi. Neyse. Onu toparlayabilmek için tahmin etmiştim. <laughs> Çünkü orada gözüken rengin genellikle bir iki ton açığı geliyor. O yüzden bir de dudak kalemi aldım. Pastelin dudak kalemlerini çok beğeniyorum. Ben de bir de sürekli kullandığım bu dudağımı dolgun gösterir, gösteren e, rengi var. Onun rengini de hatırlamıyorum şu anda makyaj çantamda. Şöyle bir renk aldım. Bu benim kalbime cezbetti direkt. Yani zaten nerede gold bir şey varsa o benim. İçen, içinde yirmi dört ayar saf altın kırıntıları içeren ve cilde nem hapsederken pürüzsüz bir görünüm sağlayan, yüzünüzü uzun süre kalıcı mükemmel bir makyajı hazırlamaya yardımcı olan bir primer'mış bu. Çok güzel değil mi? Bayılıyorum. Gold olan her şeye bayılıyorum. Bir de üç tane oje aldım. Siz iki görmüştünüz en son. Ben onu üçe çıkarttım. Süt beyazı, Rose Shell ve Vanilla Flower isimli üç tane ojesini aldım. iki numara, yedi numara ve on bir numaraları. Yine bunları da bulabilirsem aşağıya linki ekleyeceğim. Şimdi şu rakı beyazından falan yapasım var ama bilemiyorum. Bana belli olmaz biliyorsunuz. Kahvaltı setini gösterecektim. Onu da göstereyim. Şöyle içinde reçellikleri var. Siyah renk. Ben gerçekten çok beğendim bu arada desenini falan. Sonra iki tane şöyle var küçük. Sonra bu şekilde çay tabağı ve çay bardağı var. Bunları zaten açacağım. Ee, yılbaşında annemler geldikten sonraki gün bizde kalacaklar ya. Ertesi günü kahvaltı hazırlarız bunlara diye düşünüyorum. Şunu bir şuraya bırakıyorum.
Bakın şimdi. Çok güzel değil mi? Ben bayıldım. Bunlar e, servis tabakları. Sonra böyle zeytinlik var. İki tane. Bir de büyük boy bir servis tabağı var. Şöyle çıkartacağım zaten dediğim gibi. Makineye yerleştireceğim ama makinede kirliler var. Önce onlar yıkansın, sonra bunları yerleştiririm. Eğer bunu da bulabilirsem ki Trendyol'da oluyor genellikle. Linkini bırakırım. Zaten şurada da yazıyor İçinde ne kadar olduğu. Böyle desenli bir şey almak istedim. Mandala deseni. Değil mi? Mandala deseni. Evet, uzun uzun salonda oturdum. Tırnaklarıma ojede sürdüm. Şu baş parmaklarımın üçüncü katını süreceğim. Sonra top kat yapacağım. Klasik biliyorsunuz zaten artık. Öğrendiniz diye düşünüyorum. Saçıma ne sürsem diye düşünüyorum bir yandan. Bir şey sürmek zorunda mıyım? Hayır. Ama süreceğim. Geçen şunu yaptım. Videoda değildim o gün. Protein maskesini yaptım. Bir de o oje kurutucuyu almıştım ya. Onu denedim. Çok fazla bekletmedim. Bekletmem gerekiyor muydu bilmiyorum ama böyle yağlı gibiydi. Yağlı bir dokusu vardı. İlk defa kullanıyorum bu arada. <laughs> Ya belki de hepsi yağlı gibidir ama ben hiç oje kurutucu dediğim gibi kullanmadım. Saçıma avokado yağı sürmeye karar verdim. Yine aynı ürün. Bu sefer çok sürmeyeceğim. Geçen çok sürdüğüm için bildiğiniz ensemden falan aktı. Siz deyin İsmail Y K, ben diyeyim Memoli. Saçımı yaptığıma göre şimdi toplayacağım. Edit yapmam lazım. Şu an izlediğiniz videonun editini yapacağım. Çünkü iki gün video yayınlayamamıştım Aralog'da. O yüzden iki günde video çekmedim. Tekrardan zamanımıza dönebilmek için. Yoksa stoktan gideceğim. Stoktan gitmek istemiyorum artık normal zamanda da, Aralog için değil bir tek. Normalde de artık iki, iki gün önce çektiğim videoyu falan izleyeceksiniz. O yüzden iki gün video çekmedim. Bugün de hemen bunu çekip size editlemem lazım. Yarın izleyeceksiniz. Günaydın. Şöyle bir başlangıç yaptım arkadaşlar. Dün geç saatlere kadar uyumanın sonucunda gözümüzü böyle açıyoruz maalesef ki. Hem kahvaltı hem öğlen yemeği olarak. Mis gibi tereyağlı, sarımsaklı, salçalı tarhana çorbası, patates ve yumurta haşlaması. Onu da böyle zeytinyağlı, ekşili güzelce karıştıracağım. Çayımız da demlendi. Evet, şunları da ekledik mi hazır. Sirkeli, ekşili, sumaklı domates ve soğan. Tuzlu aynı zamanda. Emre'nin en sevdiği. Ben de Emre'den sonra çok sevmeye başladım. Bu da annemin klasiklerinden bilirsiniz. Yasemin Karadaş klasiği. E, patates ve yumurta haşlaması zeytinyağlı. Ama ben biraz patatesleri fazla kaynatmışım. Onun dışında da böyle simit, ekmek sepeti. Ne izliyoruz? <laughs> Şu sahneyi hep yaşamak zorunda mıyız? <laughs>
Ya geçen biz böyle sabah tatlı bir dizi şey film izlemiştik. Christmas Chronicles diye.
Evet, onun devamı.
Hı hı. Hani o yılbaşı adam falan vardı ya. Biraz çünkü hava kapalı
Değil mi? Depresyon modu bugün.
falan böyle.
Biraz modumuz yükselsin.
Bakıma geçtim ve şöyle yüzümü maskeledim. Göz altlarıma gözaltı maskesi ve yüzüme de kil maskesi uyguladım. Çok az bekleyeceğim. Bekleme esnasında da şu kirp, e, kirpiklerim demişim. Kaşlarım çıkmıştı, onları toparlayacağım hemen. Dün neler oldu? Dün niye bu video <laughs> bitemedi? Çünkü ben bayağı yoruldum. Böyle bir ağırlık çöktü arkadaşlar gece bana. Bugüne sarkmak durumunda kaldı. Aralog'un son videosunda da böyle bir aksilik yaşamış olduk. Aslında çok üstüne titriyorum. Planlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum ama böyle aksilikler olabiliyor. Vücudumuza da laf geçiremiyoruz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ama Aralık ayı boyunca güzel ilerlediğimizi düşünüyorum. Sizinle yani iletişimimiz anlamında çok güzel oldu. Ama bu sayı tabii ki küçük bir sayı oldu. Bunları birazcık çıkmış. Onları toparlayacağım. Bugün mor şampuan yaptım yine. Ee, sanırım üç yıkama falan mor şampuan yapmamıştım. Keşke öncesini gösterseydim ama aklıma gelmedi. Bir de zaten avokado yağı vardı saçımda. Doğru, avokado yağı sürmeden önce e, saçımı saldığımdaki görüntüyle mor şampuandaki sonraki görüntüyü gösterebilirim. Kullandığım mor şampuan da bu şu anda arkadaşlar. Gliss'in yeni çıkmış. Ve ben bilmiyorum, çok beğendim. Yaban mersini özü varmış. Rengi açılan boyalı ve röfleli sarı saçlar için. Bakın. Rengi açılan. Bu açıcı spreylerle, işte jellerle, mellerle açılan saçlarda mor şampuan etkilemiyor. Bunu baştan söyleyeyim. Yani hiçbir fark olmuyor. Bunlar sadece L'Oreal'le açılmış sapsarı, yani limon sarısı renkteki saçlar için ve limon sarısı, böyle yumurta sarısı rengine de biraz daha bebek sarısına, gri tonlarına çevirmek için, küllüleştirmek için kullanıyoruz biz bu mor şampuanları. Benim de saçım şu anda o şekilde açıldığı için bunu kullanarak saçımın birazcık küllüleşmesini sağlıyorum. Sizlere de öneririm. Ben önceki kullanımımda da çok beğenmiştim. Bu sefer de size öncesini sonrasını göstereceğim zaten. Göreceksiniz aradaki farkı, bayağı küllüleştiriyor. Ablam bile dedi, hatta icra mı yaptın saçına dedi. Hayır dedim, mor şampuan yapmıştım. Onu da söyleyeyim dedim. Birazdan sonucunu göstereceğim. İkisini yan yana koyacağım ve farkı göreceksiniz.
Sarı saç makyaj istiyor ama size kirpik yaptım, onu göstermek istiyorum makyajsız. <laughs> Yapacağım yapacağım diyordum. Sonunda yaptım. Kirpik kullanmayı da seviyorum biliyorsunuz. Şu an çok mutlu oldum. Neyse, çorbayı ısıtıyorum. Biraz midem kazındı. Emre çok yemeyeceğim dedi ama yine ona da bir kase koyarım. Evet, banyoya geldim çünkü gözaltıma kapatıcı sürmek istiyorum. Şu dün aldığımızı deneyelim. Ama renk tonunu falan merak ediyorum şu an. Ve güzel geldi gözüme. Bakalım kapatıcılığı nasıl? Çünkü birazcık formu sıvı. Evet, beğendim. Güzel. Şuralarda deneyelim. Bakın anında kapattı. Zaten şunlar da aktif sivilce değildi. Leke. Rengi cuk oluyor. Bir de şunu deneyeceğim. Dün çok anlayamamıştım. Dudak rengi almaya çalıştım ama vallahi dudağımla aynı renk. Bayıldım. Şimdi bunları siliyorum ve e, serum falan süreceğim. Bunu da Instagram'a çekeceğim. Buraya değil. Instagram'da çünkü günlük bakım rutinimi merak ediyorlar. Hatta Reels'a bile çekebilirim. Instagram'da paylaşacağım. Büyük ihtimalle yarın paylaşmış olurum. Siz de izlemek isterseniz Instagram adresimi bırakıyorum. Takip etmeyi de unutmayın gelmişken. O zaman bugünkü videomuz burada bitiyor. Bugünkü dediğim, hatta dünden devam eden bugüne akan video, atan video bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım keyifli izlemişsinizdir ve Aralogların son videosu olduğu için ben birazcık duygusalım açıkçası. Sizinle vedalaşıyormuşuz gibi geliyor ama asla vedalaşmıyoruz. Çok güzel daha içeriklerle geri döneceğiz. Umarım bu zamana kadar bir ay boyunca beraber güzel bir zaman geçirmişizdir diyorum. Seneye Aralık ayında yine yapabiliriz diyorum. Emin olmamakla birlikte çünkü geleceği göremeyiz hiçbirimiz. Ama ben istiyorum. Gayet güzel bir ay oldu sizinle birlikte geçirdiğimiz. Sizin yorumlarınız, mesajlarınıza çok mutlu mutlu böyle uyudum. Sabahları çok enerjik uyandım. Sizin düşünceleriniz çünkü benim için çok önemli. O yüzden teşekkür ediyorum hepinize bu süreçte benimle olduğunuz için. Bu videomu da aynı şekilde beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.